Bize düzgün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BHOP Pro adlı oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Ee, nereden, nereden başlayalım? Speedrun adlı şeyden başlayalım. Hemen girdim. İlk yerden başlayalım. Mood adlı yerde. Bir dakika. Şunu oto bakalım. Düştüm. Bu oyunu ben daha önce de oynadığım için ufak bir bilgim var. Ve ne yapma, ne yapmaya çalıştığınızı da biliyorum. Ee, oyunun amacı bilmeyenler varsa diye hızlıca en şu kırmızı yer var ya, ha, en hızlıca oraya geçmeye çalışıyorsunuz. Şu an ne kadar yaptım? on sekiz saniye yedi yüz yetmiş dört saniye yaptım mesela. Dünya birincisi ise on altı saniye altı yüz yetmiş sekiz saniye yapmış. Böyle böyle bu şeyleri yapıyoruz. Speedrun değil de parkur oynayalım mesela. Alter adlı şeyi oynayalım. İkincisini oynayalım. Bunda daha yavaşız. Nereye gidiyorum ben? Bilmiyorum. Sanırım hile gibi bir şey <laughs> yaptım. Gidiyorum. Aa, öldüm. Birinciyi izleyelim. Birinci çok daha garip şeyler yapıyor. Aa, benim taktiğimi kullanıyor. Ama bin iki yüz kırk bir hıza nasıl çıktı? Bir de geri geri önüne bakmadan nasıl gidiyor? Garip. Tekrar deneyelim. Öldüm. Tekrar öldüm. Aslında parkur oynamak istemiyorum ben. Speedrun daha çok ilgimi çekiyor. İkincisi Skylands'ı oynayalım. Hemen hızlanalım. Çok hızlıyım. Düştüm tekrar. Tekrar düştüm. Böyle deneye deneye oluyor aslında. Çok fazla oynarsanız çok iyi olursunuz. Yani illa öyle bir şey yok yani. Şansınız varsa dünya birincisi bile olabilirsiniz. Ama oyunu öğrenmeniz gerekiyor yani. Öyle olmaz o işler. Mesela tekrar düştüm.
Bu oyunda bazı hileler gibi şeyler biliyorum. Yani haritalardaki böyle hızlı gidiş gibi. Mesela Draft diye bir mod var. Onu oynayalım. Tamam. Öldüm. Hmm. Çok yavaşladım. Çok yavaşladım hem de. Benim en sevdiğim modlardan biri olan modu açacağım şimdi size. Nerede o? Hmm, adı Ether. Ether yani. Ben dünya sıralamasına girmiştim. sekizinci olmuştum sanırım. Tabii ki de çok zor bir şey bu. Ama birazcık uğraşırsanız oluyor ya. Mesela kırk dokuzuncu oldum. Yok. Hayır. otuzuncu oldum. Bu yanlış gösteriyor. Yani birazcık oyunu biliyorsanız dünya sıralamasına girmek kolay oluyor ya. Günlük sıralama bu sanırım. Ee, başka deneyelim. Surf mesela. Ee, ilk baş ilk baştakini açalım. Mood Surf. Bunda da çok yavaşız. sekiz yüz on altıda çıkabiliyoruz max. Surfleri ben açıkçası pek sevmiyorum. Ama oynuyorum ya. Tekrar düştüm mesela. Zorlanıyorum birazcık. Tekrar deneyeceğim mesela şimdi. Şimdi garip bir yere geldim. Geleceğim yani sanırım. Gelemedim mi? Geldim. Tamam. İyi gidiyorum bence. Hayır, olamaz.
Hayır, çok geç yaptım. Ve olmadı. Başka bir şey deneyelim. Ben ne denedim? Mesela tekrar parkura girelim. Infinity. Bunda yine ben bir taktik biliyorum. Reklam çıktı. Tamam. Bildiğim taktiği uygulamak çok da zor değil. Yani kolayca dünya sıralamasına girebilirsiniz. Ee, giremedim. bin altmışıncı oldum. Ama siz de denerseniz girebilirsiniz. Öyle düşünüyorum ben. Bir yapabilsem aslında gösterecektim ama aha oluyor sanki. Hayır, yine olmadı. Bunu yapana kadar bu video kapanmayacak. İnşallah yapabilirim ya. Olmuyor. Olmuyor. Neden olmuyor? Yine reklam çıktı. Ve yaptım. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk altıncı oldum. Aslında sıralamaya girebilirdim. Tekrar deneyeceğim. Giremezsem de artık yapamadım. Yani. Daha iyi bir taktik yok oyunda. Yani Infinity haritasında. Çıkamıyorum yukarıya. Çok zorlanıyorum. O zaman başka bir oyun modu deneyelim. Mesela iki, en alttaki ikisini denemedim. Denemedim. Deep Run. Hmm, hadi en sonuncusunu açalım. Skyscraper. Hmm, garipmiş. Tekrar düştüm. Tamam. Bunu da birazcık deneyeceğim. Yapamazsam tekrardan şey yapacağım. Olmuyor sanırım. Son deneyişim.
Olacak mı? Olmadı. Tamam. Hmm, Casual'la girelim. Hmm, Easy, Pro ve hmm, Easy ve Pro'lar varmış. En başından başlayalım o zaman. Hadi hadi. Aa, giremedim. Tamam. Aa, başka yere atıyormuş bizi. Tamam. Forest'a geldik şimdi de. Ve buradan da çıktık. Hell. Yani cehennem sanırım. Evet, cehennem. Burayı da geçeceğim sanırım. Ve yetmiş yedinci mi oldum? Sanırım. O zaman bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve videoma yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için görüşürüz.